Herkese merhabalar. Yeni bir girişimcilik videosuyla beraberiz. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu videonun konusu yurt dışına satış yapabilmek için, yani yurt dışında bir satış noktası kazanabilmek için neler yapabiliriz? Ee, onu anlatıyor olacağım. Ee, şöyle, şimdi burada temelde farklı yöntemler var aslında. Bunlardan birisi fuarlar. İlk yıllar belki bütçeler çok uygun olmadığı için fuarlarda stand açmak mümkün olmayabilir. Ziyaretçi olarak gidebilirsiniz. Orada ziyaretçi olarak gittiğinizde belki bir mağazayla tanışmazsınız ama fuara gidip ziyaret ettikten sonra gittiğiniz şehirdeki mağazaları gezebilirsiniz. Ama önceden mutlaka çalışıp da gidin. Yani mağazaların listesini çıkarın, iletişim bilgilerini bulun, adreslerini mutlaka kaydedin. Sonra da gittiğinizde şehirde bir rota belirleyerek sizin iş alanınızla alakalı olan mağazaları ziyaret edebilirsiniz. Önceden randevu alarak da gidebilirsiniz. Ama ben genel olarak açıkçası randevu almadan çat kapı gitmeyi tercih ediyorum. Sonra diyelim ki bir fuara katılmak için, yani stand açabilmek için bir bütçe ayarlayabildiniz. O zaman da sizin için doğru olduğunu düşündüğünüz o fuarda stand açarak markanızın tanıtımını yapıp yeni satış noktaları, yurt dışı satış noktaları kazanabilmek için uğraşabilirsiniz. Ama unutmayın ki hemen ilk fuarda milyon dolarlar satabilmek <laughs> mümkün değil. O yüzden istikrarlı bir şekilde doğru olduğunu düşündüğünüz fuara tekrar tekrar katılmanın önemli olduğunu hatırlatmak isterim. Fuarlara katıldık, mağazalara gittik. Başka ne yapabiliriz? Yani oturduğum yerden aslında lokasyon değiştirmeden yine de yurt dışına satış yapabilir miyim derseniz de bununla ilgili iki farklı alternatif yöntem sizlere söyleyebilirim. Birincisi mail yollamak. Tabii ki mağazaları belirledikten sonra onların mail adreslerine erişerek mail atabilirsiniz. Yani burada e, mailin samimi olması, gerçekten attığınız mağazaya yönelik bir şekilde belki içeriğini değiştirerek, daha dikkat çekici bir hale getirerek mail atıyor olmanız önemli diye düşünüyorum. Mail attığınız zaman eş zamanlı olarak e, bu firmanın LinkedIn hesabını bulduysanız oradan da mesaj yollayabilirsiniz. Ya da sosyal medyadan, yani Instagram hesabını bulduysanız oradan da mesaj atarak size bir mail attık diye hatırlatma yapabilirsiniz. Böylece çift taraflı e, kendinizi aslında bir şekilde göstermiş olursunuz diye düşünüyorum. E, bunun dışında ben başka ne yapıyorum? Yani bu mağaza listelerini Google'da arayarak bulabilirsiniz. Ya da mesela ben şunu yapıyorum. Instagram'da rakip olarak diyelim ki ben Hollanda pazarına girmek istiyorum. Orada satış yapan markaları buluyorum. Sonra o markaların sosyal medya hesaplarını açıyorum ve sosyal medya hesaplarında takip ettikleri hesaplara bakıyorum. O takip ettikleri hesaplarda genel olarak kendi ürün verdikleri mağazaların listesi olabiliyor. Bu arada bazen markalar web sitelerinde bile satış noktalarını paylaşabiliyorlar aslında. Mesela oradan da bakıp orada satış noktalarını bulup o noktalara siz de mail atabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü şu mantığı kuruyorum aslında.
Eğer benim rakibim olan markayı satıyorsa işte bende de benzer ürünler var. E, o yüzden benim de satma ihtimali olabilir diye düşünerek doğru stratejiyle kendilerine yaklaşarak e, markamı tanıtıp satış yapmaya çalışıyorum. Bu arada şey söylemeyi unuttum. E, fuarlarla alakalı olarak eğer stand açacaksanız mutlaka ama mutlaka Ticaret Bakanlığı'ndan destek başvurusu yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sevgiler.